Herkes birbirinin adını söylüyor videoda. <laughs>
Oğlum isim söylemek yok.
Maşallah dediğin iki saniye yaşamıyor. Han Kanal.
Ha?
Han Kanal kim ya?
Ay Antep. Fıstığa benziyor ya o yüzden. <chuckles> Saçlı.
<laughs> Bir arkanı döner misin?
Tabii.
Ankara Poponkara. Ha. Tamam şaka yaptım.
<laughs> Ben Antep'im, İzmir, Sivas, Yalova, İstanbul, Ankara.
Evet.
Ya.
Okay.
Bakayım, aa, Poponkara.
Aynen.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Oh Sametciğim, of, son soygundan sonra kardeşim. Çok böyle boynum falan çok tutuldu benim ama para çok iyi geldi biliyor musun?
Oğlum ye ye bitmedi be.
Oğlum ne para kazandık lan, nasıl bitmedi? Benim hesaptaki bütün para bitti.
O ula bende hâlâ bitmedi.
Nasıl sende bitmedi mi?
Sen Yo.
Duygu sende para bitti mi?
Hancım, hancım son paramı şeye verdim ya.
Efendim canım.
Şu kraliçe tacını aldım da çaldığımız şeylerle.
Ya niye böyle elbiseler falan alıyorsun ya? Ben de gerçi gözlüğe falan harcamıştım. Pratik senin paran duruyor mu?
Bozuk paralarım var, yeter mi?
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Yok oğlum yetmez.
Şimdi
Kübra sende para kaldı mı?
Efendim? Ay hepsiyle ben yemek yedim ya. Böyle dondurma falan yedim. Kalmadı maalesef hancım ya.
İyi, hepimiz o zaman geçmiş olsun arkadaşlar. Demek ki bizim profesörün, bizim profesörümüzün neden buraya çağırdığı çok belli oldu. Yine La Casa de Papel yapacağız sizin yüzünüzden. Yani kendi adlarımızla oyun oynayamayacağız ya. Aha geliyor profesör.
Oley! Profesör, profesör.
Arkadaşlar.
Sıraya dizin, sıraya dizin.
Arkadaşlar.
Profesör geldi. Efendim canım.
Hmm, nasıl nasıl ne yapıyorsunuz lan burada? Ha?
Profesör, profesör yeni görev vereceksiniz diye buraya geldik efendim.
Siz çağırdınız bizi.
Oğlum yeni görev için çağırmadım lan. Param bitti oğlum ya.
Ha sizin de mi bitti? Ya efendim ne yapsak ki?
Hepimizin parası bitti. Şimdi şu arkadaki küçük gözlüklü kız bir gelsin yanıma.
Hangi şu?
Gel bakayım gözlüklü kız.
Kim o? Ha, ben göz
Samet sen değil lan Samet.
Samet <unintelligible> Kız
<chuckles>
Tamam Duygu sen gider misin?
demiş.
Duygu şey Samet gelsin. Gözlüklü kız gel. Heh, tamam. Tamam Samet. Hoş geldin. Şimdi arkadaşlar e, Samet ben, benim yardımcım olacak bölümde.
Hoş.
Tamam.
Ama sizden lütfen e, güzel bir önce lakap belirlemenizi istiyorum. Lütfen mümkünse Türkiye'nin illerinden şehir olsun. seksen bir ilimiz var. Seçin bir şehir.
Ben Sivas. Ben Sivas'ım.
Sivas'ı aldılar. Ben tüh be, ben Sivas'ı seçecektim falan diyor.
Tamam Sivas gitti.
<laughs> Evet. Ee, ben ben Gaziantep.
Evet. Gaziantep. Talha sen?
Ben Yalova'yı seçiyorum.
Yalova. Tamam. Buse sen Sivas'ın. Kübra?
Ben de İzmir'i seçiyorum. İzmir.
İzmir geldi. Pratik oyun.
İstanbul.
İstanbul tamam. Samet sen?
E, ben de o zaman ülk Ama ülkemizin başkentini alacaktım ben ya.
Ben vereyim mi sana Samet'cim? Tamam hadi al. Ankara mısın?
Ankara'yım.
Ya Ankara'yı karıştırma bu işe ya.
Ankara.
Ankara'yı
Evet.
Eee,
karış
Bir arkanı bir arkanı döner misin?
as bayrağı.
Tabii.
Ankara Poponkara. Ha, ha. Tamam şaka yaptım.
<laughs>
Evet.
Linç. Linç.
E, peki profesör
İyiymiş değil mi? Beğendin değil mi?
Evet.
hangi şey diyor, şehirle sesleneceğiz profesöre?
Oğlum bana profesör diyorsunuz işte. Allah Allah.
E, şey e, pratiğe ne diyeceğiz?
Pratik İstanbul oldu.
İstanbul.
İstanbul.
Ha, İstanbul mu?
Tanışın. Arkadaşlar tanışın bir.
Ben Antep'im, İzmir, Sivas, Yalova, İstanbul, Ankara.
Yap.
Okay.
Aynen.
Bakayım, aa, Poponkara. <laughs>
<laughs>
Aynı şeyi yapıp duruyorlar.
İkinci linç.
Arkadaşlar ben size yardımcı olacağım bu soygunda.
Efendim profesör.
Gazinoyu soyacağız veya kumarhane, ikisinden birini. Tamam mı?
Tamamdır efendim. O
Evet.
Ee,
zaman elleri koyup La Casa de Papel diye bağıralım. Hazır mısınız?
hadi koyun elleri.
Ko- koyun eller, elleri nasıl koyuyoruz? Şöyle koy. Heh.
Elleri nasıl koyacağız?
üç,
Şöyle
Koy, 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 koy.
üç, iki, bir.
koydum hadi.
Hop.
La Casa de Papel.
La Casa de Papel.
Oo, La Casa de Papel.
Teşekkür ederim.
Süper.
Evet. Gelin.
Hoppa.
Evet
Hadi gidelim.
Pro- profesör siz de göreve dahil misiniz?
hadi. Ha.
Burada oturup bekleyeceğiniz.
Tabii tabii yardımcı olacağım, yardımcı olacağım. Gelin buyurun.
Böyle ha şurayı soyacakmışız, anladım. Hemen de hazırmış her şey. Ne kadar şanslıyız.
Uf, çok zengin gözüküyor arkadaşlar ya.
Evet aynen. Şimdi öncelikle arkadaşlar otel odasından bir çıkalım.
Evet. Pro- tabii tabii profesörümüz.
Ama dikkat edin. Dikkat edin, dışarıda tehlikelerle dolu dışarısı.
Ko-
Ay, bana çarptı kapı.
İstanbul iyi misin İstanbul? İstanbul uyu. Ah.
İstanbul kendinin İstanbul olduğunu unuttu bence.
Siv- Sivas gitti arkadaşlar.
<chuckles> Sivas gitti.
Dikkat edin.
İstanbul sağlam.
Abi binin asansöre. Evet. Herkes burada mı? Gelmeyen var mı? Duyu- şey nerede? Sivas nerede?
Geldim, geldim.
Ha, Sivas.
Sivas geldi.
Koşun koşun polisler var
Ben
Al işte
polis.
ben
ihbar yapmışlar. Profesör bizi satmış birileri. Lanet olsun. Kim yaptı bunu acaba?
sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bunların hepsini halledeceğiz. Hepiniz hemen benimle gelin.
Çab
Çabuk kaçın.
Kanalizasyona dalın.
Çabuk lağma lağma. Lağma girin. Lağımdan kaçacağız belli ki.
Ama.
Polis geliyor eyvah.
Profesör buradan devam ediyoruz efendim.
Evet. Ben bu arada bir soru sormak istiyorum.
Tabi tabi buyurun.
Ee, Duygu, sana niye Sivas diyorlar?
Duygu mu?
Evet, Buse Duygu.
Sivas'ım ben. Ne duygusu ya?
Gerçek adım Buse Duygu değil mi? İfşa oldun.
Iy, Allah'ım yarabbim ne biçim bu profesör ya bu. Bana neden Sivas diyorlar? Çünkü Sivaslıyım ondan. Çok basit yani.
Hmm.
Vallahi gerçekten çok bat. Allah, son saniyede yere düştüm.
Allah hancım. Kafan burada kaldı.
Gaziantep diyeceksin. Her şeyi ifşa ediyorsunuz ya.
Ay. Ya biz biz saftirik şeyiz ya. Soyguncular.
Büyük ihtimalle biz fazla yaşamayız arkadaşlar. Samet de öldü. Ben de Samet'in öldüğü yerde öldüm.
<laughs>
Herkes birbirinin adını söylüyor videoda. <laughs>
A, i
Oğlum, isim söylemek yok.
İsim söylemeyin.
Yalova.
ee, Ankara.
Yalova da öldü.
Ankara kardeşim.
Ne? Ne var Antep?
Ne oldu? Antep nerede kaldı? Antep, Antep.
A
Antep Ankara ile geliyor arkadaşlar. Bir dakika, ha, geldi.
Baklava var mı baklava?
Var baklavamız, güzel baklavamız var. Gelin merdivenlerden çıkalım. Ankara gelir. Ankara'nın başka bir görevi çıktı. Onu halledip gelecek.
Evet.
Oo çok fena.
Aa bir şey söyleyeceğim. İzmir iyi oynuyor lan. Şaşır. Nazar değdi İzmir'e. Evet.
Maşallah dediğin iki saniye yaşamıyor. Han Kanal.
Ha.
Han Kanal kim ya?
Ay Antep. Fıstığa benziyor ya o yüzden. <chuckles> Saçla saçları.
<laughs>
<chuckles>
Aynen fıstık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim İzmir.
Fıstık gibisin.
Ben de İzmir bombesiyim.
Ya düşüp duruyorum ya İzmir ya.
Evet.
Bir durur musun ya? En kolay yerleri geçemiyorum.
Ben de Sivas Kangalıyım.
Arkadaşlar şimdi ben size gelin buraya. Herkes gelsin. Gelin karşıma bir dizilin.
Allah.
Aa! Ne oluyor lan?
Pro
<chuckles> Üflüyor.
Aa, üflüyormuş.
Profesör Profesörle ben bir konuşmak istiyorum ya.
<unintelligible>
Gerçekten bir oraya gelirsen bir konuşacağım profesörle. Çünkü gelmek gerçekten çok zor.
Arkadaşlar düz bir alana geçince bir konuşalım.
Ay yere düştüm.
Çok önemli bir sorun var size. Buyurun.
Efendim, efendim tam olarak sorunumuz nedir?
Anam bu ne?
Gaza, gaza girme İzmirciğim. Ankara geldi mi? Ankara geçmiş la bize.
Geldim, geldim, geçtim bile.
Arkadaşlar duman çıkıyor.
Ben de geçeyim de çok geride kal.
Dikkat olun.
Dikkat, dikkat oluyoruz İstanbul. Lan oğlum orada nasıl geçeceğiz ki? Delikli delikli orası. Dur bakayım. Çabuk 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 kanka çabuk. Aha dur dur geçme dur dur. Dur aman tekrar çıkınca geçeceğiz. Önce sallanıyor sonra kır.
Allah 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 gidiyoruz.
Allah.
<chuckles>
Abi bak daha kumarhanenin içine gelmedik.
Sefere çık
Profesör bizle ne konuşacaktı? Konuşamadı da adamla karşılaşamıyorum. Profesörüm.
Profesör parkurcu çıktı.
Profesör bizi buraya attı gitti ya.
Heh, en sonunda gördüm.
Ha?
Profesörüm elinizi ayağınızı öpeyim.
Öp kardeşim buyur.
Oh. Öptüm. O nasıl duruş?
Evet sıradaki gelsin. Gelsinler.
Sıradaki gelsin.
Lan gelsin hadi gelsinize.
Evet geldi bak.
Heh.
Sivas'ta şey geldi. Ee, İstanbul geldi. Evet Ankara'yı bekliyoruz.
Kim, kim kaldı?
İzmir'le Ankara'da geliyor. Evet birbirinden güzel nadide şehirlerimizde bugün La Casa de Papel yapıyoruz. Bu arada yaşadığınız şehir varsa siz de lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi gelin.
Ben şimdi bir soru soracağım hepinize.
E- evet profesör.
Evet.
Evet. E, şu an size soracağım soruyla arkadaşlar ilinizin en önemli şeyini söyleyeceksiniz. Buse Duygu en önemli şeyi söyle. Hemen söyle. Hemen çabuk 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 hemen söyle.
Kangal. Kangal bir de Si- Sivas köftesi var.
Tamam. Yalama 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 yalama.
Ayçiçeği, ayçiçeği. Ayçiçeği.
Tamam. Han Kanal çabuk söyle. Antep.
Hangisini sayayım oğlum? Baklavası, yemekleri, sonra e, fıstığı, sonra tarihi.
<chuckles>
Hangisini sayayım?
Tamam. Tamam. Ee, o zaman pratik saysın. İstanbul'un nesi ünlü?
Simit simit harika.
<laughs>
<chuckles> Bu kadar şeyden bunu mu buldun?
Allah Allah. Kübra.
Evet.
Pardon İzmir.
İstanbul simiti çok güzeldir arkadaşlar.
İzmir'in kızları meşhur şekerim.
Tamam.
Profesörcüğüm.
Tamam. Başka kaldı mı kimse?
A- Ankara'ya sormadınız.
Ha.
Ya Ankara'nın
İzmir'in kızlarının meşhurluğu nedir?
Emm, yani Ankara'ya sorulmaz bence
An
İzmirli olmak.
be.
Ankara'nın Ankara'nın bir susun lan.
P P P ha. Pardon.
Ankara'nın en önemli şeyinin deniz olduğunu herkes bilir arkadaşlar.
<laughs> Ben gidiyorum.
Öyle mi?
Ben gidiyorum arkadaşlar. Bu da işte.
Çünkü bu espriyi yapmak için bizi bayağı bir susturdu. Kötü bir espri ama.
Ankara'nın denizi çok güzel.
Aha, aha profesör bu kim?
Bu benim arkadaşım Osman. Osman.
Aa, parayı bir de onunla mı bölüşeceğiz?
Osman'ın gözüne ne olduğunu sormayın. Osman'ın gözüne kazık girdi.
Kar.
Öyle bir şey oldu.
Büyük ihtimalle girmiş zaten. Bir şey soracağım profesör. Buraya kart gerekiyormuş. Arkadaşlar bir kart bulmamız lazım açmak için.
Buldum burada.
Heh.
Arabanın orada.
Arabanın oradan kartı alın abi. Sonra kartı alacağız. Ve oh lan sen Ankara ne etiyorsun? Yere düştüm senin yüzünden. Gelin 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 gelin. Çabuk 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 çabuk. Geldiniz mi?
Geldik.
Geliyorum.
Lan sıkıştım burada. Ha, çabuk gel.
Arkadaşlar biraz acele edin bak, kumarhanenin altına girmek üzereyiz. Hadi.
Ay göremiyorum ki nasıl geçeceğim orayı ya. Tamam geliyoruz şimdi profesörüm. Yani ah lan parça parça ölüyoruz ya. Şimdi en sonunda ölürüz var ya.
Hadi be, çok yavaş herkes.
Lan kafam mı değdi?
Profesör bağırmayın. Anca biz bu kadar la casa de papel yapabiliyoruz.
Antep biraz. Heh, tamam, hoş geldin.
Geldim ben.
Evet.
Ben en öndeyim.
Profesör Ankara ile biz geçemedik.
Oğuz.
Size başka görev verelim o zaman.
Siz diğer soygunu.
Siz de orada simit simit satın orada.
Allah Allah. Ah, ışığa değince geberiyorsun.
Lan ben niye buraya değdim?
Işığa da duygu duygu gitti kesin.
<chuckles> Geçtim.
Ben de geçeceğim, ben de geçeceğim. Oha bu ne lan?
Of, bu ne harbiden?
İzmir nerede? İstanbul nerede?
Geliyorum.
Arkadaşlar kalan sahalar bizimdir. Gelin.
Geçemiyoruz arkadaşlar, geçemiyoruz.
Profesör buradan gidecekmişiz.
A!
Yanlış yerden gidiyorsunuz.
Vallahi.
Aa, çok güzel yandım ha ben.
Vallahi.
Profesör yanlış yerden gidiyorsunuz. Diğer taraftan gideceksiniz. Lan tek başıma La Casa de Papel yapıyorum ya.
Tamam tamam.
Bütün papelleri alacağım şimdi. Bakayım gelebiliyorlar mı ha? Profesör siz gelin. Oo İzmir'de gelmiş. Helal olsun İzmir'e.
<gasps>
Şşş. Susun susun susun.
Tamam tamam.
İçeride bir polis var, tamam, polise çaktırmadan geçmemiz lazım.
Ana. Dikkat edin arkadaşlar. Çok kötü olabilir ha. Dikkat edin.
O bir de cip istiyor.
Bakayım. Oo bu adam. Bu, bu polis değil ki. Bu şey lan güvenlik görevlisi.
Havalandırmadan gideceğiz arkadaşlar, çabuk. Duygu ne yapıyor?
Profesör diğerlerini beklemiyor muyuz? Duygu sen...
Çiş.
Duygu pisi açış yapıyordu arkadaşlar.
Bu...
Pardon, Sivas.
Şöyle arkamı dönüp kaka da yapabilirim.
Çok garip. Tövbe tövbe.
Ya lütfen yap.
Çok çok garip bir kız gerçekten.
Bakayım gelen var mı? Evet geliyorlar. Evet, checkpoint de almışlar. Tebrik ediyorum.
Yine yine söz ettim ve kül oldum.
Ee, profesör biz yavaştan La Casa de Papel yapalım yoksa video
Ar- aşağıdayız kardeşim gel ha.
yoksa papel olmayacağız yani biz belli çok belli. Buyurun gelin devam edelim. Yalnız biz önden e, soyguna başladığımız için efendim fazla para alırız herhalde profesörcüğüm.
Öyle bir şey yok. Beraber planladık bu işi.
E tamam da geride geride kaldın canım, öyle şey mi olur?
Antep.
Hızlı geleceksin o zaman.
Ya Antep Sivas siz merak etmeyin. Kim gelirse ona daha fazla vereceğim.
Yani soygunu biz yapacağız sonuçta. Siz arkadan
Hatta hep, hepsini alır kaçarız ya gerekirse.
bunu de, baksana La Casa de Papel kolay yapılmıyor bak delmiş adam.
Osman! Deldi mi lan buraları?
Bak Osman'ın kardeşini de çağırmış ama para gittikçe bölünüyor efendim.
Delmiş delmiş tamam.
Bakın arkadaşını da çağırmış.
Profesör, ben yemek yemek istiyorum.
Afiyet olsun Duygu. Efendim iç...
Parayla yani.
Ha pardon. Şu içeride
Aha kumar, kumarhane.
ben bir gücünü keseceğim galiba oranın e, güvenlik şeyiyle alakalı. Ha buradan buradan gelin gelin. Açıldı. Heh. Efendim şu anda e, kumarhanenin içine girmiş bulunmaktayız.
Tamam soyguna başlayalım hadi arkadaşlar.
Tamam tek başıma. Galiba bunu alacağız. Aynen bunu alıp bununla soygun yapacakmışız. Şuna girelim. A T M iyi para verir ya. A, ATM vermiyor ki para.
A T M'de para kalmamış ya. Devam edelim bak.
Ha şunları mı?
Çek.
Aa bunları kırıyoruz sadece. Tamam bozuk paraları alırız güzel. Biz, bizim arkadaşlar da gelirse iyi olur aslında bir an önce.
İzmir geliyor.
İnşallah biz bir... Aa buldum parayı. Oo La Casa de Papel. Uuu.
Oo bak bak bak.
A!
Al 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 al. Dur bakayım gelen var mı? Çabuk çabuk İzmir çabuk gel.
Ankara yanlış gidiyorsun.
Bakayım İz- İzmir bir gelsin arkadaşlar. İzmir'de parayı alsın.
Bir şey soracağım. Ankara, Yalova. Bunlar nerede acaba?
Beni takip et.
Efendim bence biz parayı alıp devam edelim.
Biz kaybolduk,
Çünkü
Geliyoruz efendim.
kaybolduk.
kimse gelemiyor efendim. Gelin böyle.
Hadi gelin böyle.
Bak para, bak para her kapıyı açıyor. Gördünüz değil mi? Parayla geçtik buradan. Ana.
Arkadaşlarımız korktuğu için gelemiyor bence.
Allah.
Soygundan korkuyorlar.
Dikkat edin profesör çok jilet gibi kesiyor yemin ediyorum. Tamam.
Kardeşim ben buraları yıllarca çözdüm artık biliyorum.
Oo.
Vay! Paralara bakın.
Profesör bu kaçıncı soygununuz?
Yaptık bir beş yüz altı yüz.
Vallahi burası harbiden çok <laughs> zor. beş yüz altı yüz soyguna rağmen hala ölebiliyorsunuz.
<laughs>
O da alkış gerektiren bir şey yani.
Şimdi izle bak beni bak. Çat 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 yapacağım.
Tamam, izliyorum. Eğilmek de yok maalesef. Çok kötü olmuş.
Yalnız ben geldim. Antep neredesiniz siz?
Ee, oradan bir tane şeyi alacaksın, etrafta kıracaksın, para alacaksın.
Biz Üsk Üsküdar'ı geçiyoruz bu arada arkadaşlar.
Ay sonda düştüm. Niye zıpladıysam.
Atalan Üsküdar'ı geçiyor.
Arkadaşlar bakın bu gidişte biz La Casa de Papel yapamayız. Yani şehirlerin yarısı yok. Öyle iş mi olur?
Vallahi ya.
Bak burada bir Sivas kalmış, bir profesör kalmış, bir de Antep var. Evet. Duygucuğum çok teşekkür ederiz bize asansörü açtığın için.
Lan paralar nerede?
E, verdik ya o parayı geçerken oraya.
He tamam okey.
Ana! Oğlum soygunu tamamladık. La Casa de Papel yaptık lan. Oh.
Oley! Ay, burada paralar.
Oo. Kaan abi şöyle bir fotoğrafımı çek Kaan abi.
Oo, paralara bak.
Şöyle bir paralı paralı fotoğrafımı çek abi. Şöyle zenginkene.
Çıkırtink. Çıkırtink.
Çok teşekkür ediyorum. Ya çünkü ben bir daha fakirleşirim hissediyorum böyle şeyleri, biliyor musun?
<laughs>
Bakayım ilk, ilk gelecek şehir kim acaba abi? Bakayım şöyle bir. Evet büyük ihtimalle kimse gelemeyecek arkadaşlar. O zaman biz...
E, Sivas nerede?
Ha?
Ha buradaymış. Tamam.
Evet o zaman biz yavaştan La Casa de Papel yaptığımız için abi şöyle üçümüz videonun sonuna gelelim. Diğer arkadaşları da ee, çok zorlamayalım çünkü gelemeyecekler galiba.
Tabii.
Orası biraz zordu çünkü. Evet bugün handaşlarım, canlarım, ciğerlerim çok güzel bir oyunla sizlerleydik.
Evet.
Karşılarınızdaydık. La Casa de Papel'in e, ikinci bölümüyle karşılarınızdaydık. Bugün profesör de dahil oldu ekibe ve şehir isimleriyle devam ediyoruz. Bir sonraki bölümümüzde bakalım nasıl bir hikayeyle, nasıl bir soygunla karşılarınızda olacağız. Sizlerden bu videoya bol bol like bekliyorum. Like atmayan kardeşlerim korona olabiliyor bak söyleyeyim. Elinizi zaten yüzünüzde güzel yıkamıyormuşsunuz. Kaç videodur uyarıyorum. Elinizi yüzünüze güzelce böyle yıkayın. Ellerinizi falan şöyle güzelce araları falan sokun. Öyle temizleyin tamam mı? Güzelce ve koronadan korunun ki kimse korona olmasın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.